Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere lisansüstü tezlerdeki araştırmanın önemini nasıl kaleme almalıyız? Ne demek istiyoruz? Ne anlama geliyor yazdıklarımız? Bu konu üzerine sizlerle bilgi paylaşımı yapacağım. Öncelikli olarak konuya girmeden önce bakın, bir önceki videolarda konuştuğumuz 3 tane önemli konu var. Buraya kadar bilgi getirdiğimizde. Birincisi araştırmanın probleminden bahsettik. Çatıyı araştırmanın problemi oluşturuyor aslında. Yani neydi? Bir geometrik cisim olarak düşündüğümüzde bir araştırmayı, kenarlar araştırma problemi tarafından belirleniyor. Yani sınır çizgilerini belirleyen araştırma problemidir. Bir iki sonraki aşamada araştırma problemini yazıyorsak bir sonraki araştırmada araştırmanın amacını yazıyoruz dedik. Tabii ki araştırmanın amacı ile ilgili neler var bir de araştırmanın alt amaçlarını yazıyoruz. Çok kolay bir şey bakın. Sistematik yürüyüş. Araştırmanın alt amaçlarını yazdıktan sonra burada problem net olarak ortaya çıkıyor. Ve bunu yapabilmek için bir sonraki basamada araştırmanın önemini yazıyoruz. Şimdi sizden özellikle bakın buraya geldik. Sizden şunu rica ediyorum. Yani bir tez hazırladığınızda yapmanız gereken şey bunları ayrı ayrı başlıklar, alt başlıklar halinde sunmanız. Hem bu okuyucuyu kolaylık sağlayacaktır hem de sizin bir kafa karışıklığı oluşturmanıza, kendi kafanızı karıştırmanızı engelleyecektir. Mesela çoğu tezlerde genelde şöyle verilmiş. Araştırma problemi ve mesela problemi ve amacı diyor mesela. Yazma bunu ya. Araştırma problemi ve amacı. Bunlar birbirinden farklı şeylerdir. Farklı ifadelerdir. Amacı yazmak farklı bir şey, problem farklıdır. Aynı şekilde araştırmanın önemi diyor mesela ve amacı diyor. Bunlar da aynı şeyler değildir. Bakın bunlar da farklı şeylerdir. Bu yüzden biz tezi oluştururken, tezi rapor haline getirirken yapmamız gereken ne? Bunları ayrı birer başlık, alt başlıklar halinde vermek. Bu şekilde bir organizasyon yaparsanız nerede ne yazacağınızı kendiniz de bilirsiniz. Hatta daha da önemlisi ne yazdığınızı kendiniz de daha takip edebilirsiniz. Ve yazdığınız, hazırladığınız bu raporlar başkaları tarafından okunabilir formata indirgemiş olursunuz. Neden yapıyoruz akademik çalışmaları biz? Yani lisans mezunu olduk. Lisansüstü eğitimimizi tamamladığımızda tabii ki yaptığımız tezlerle anılacağız ama bu tezlerle anılırken ne olarak anılmak isteriz? Hep iyi olarak anılmak isteriz. Bu nedenle öncelikli olarak akademik bir rapor yazılırken birinci kural budur bakın. Birinci kural. Akademik raporu formatına uygun olarak yazmak zorundasınız. Bu bir. İki, zaten bir makale yazsanız bakın. Bir makale olarak düşünün bunu. Yazdığınız makale bir dergi için organize ediyorsunuz.
Bu derginin kuralları vardır. Uymanız gereken kurallar vardır. Ve bu kurallara uyarak derginizi, yayınızı hazırlarsınız ve makaleyi gönderirsiniz. Derginin ilk yaptığı iş nedir biliyor musunuz? Yazdığınız o makalenin formatının bilimsel bir kurala göre olup olmadığını, yani etik ilkelerin ötesinde format uygun mu? Önce ona bakıyorlar. Formattan bahsettim. Bir giriş bölümü var mı? Problem belirlenmiş mi? Amaç yazılmış mı? Gibi. Bunlara bakıyorlar. Bunlar yapılmışsa zaten yöntem, modelleme bunlar yapılmışsa senin dergin ikinci aşamaya geliyor. Editörün önüne gidiyor. Editör bunu inceliyor bir. Kendi dergisi açısından uygun bir yayın mı ona bakıyor. Eğer editör uygun olduğunu karar verirse hakem süreci başlıyor. Öyleyse bakın ilk olarak yapmak gereken ne burada? Formatı uydurmak. Tabii ki biz çok ilginç bir araştırma kültürüne sahibiz. Şöyle ki mesela tezleri hazırlarken yeterince özen gösterilmiyor çoğu kez. Ama bir makale formatını dönüştüreceğimiz zaman bunları daha çok nasıl oluyor ben anlamış değilim. Yani siz tezde yazmadığınız bir şeyi, tezde yazamadığımız bir şeyi biz makaleleri nasıl yazabiliyoruz? Anlatabiliyor muyum derdimizi? Sizin tezleriniz, yüksek lisans tezleriniz, gerek doktora tezleriniz asıl kaynak oluşturacak yayınlamış olduğunuz makalelere. Yani siz tezde yazmadığınız bir şeyi makalenizi yazamazsınız. Nasıl diyeceksiniz? Nasıl açıklayacaksınız? Açıklanabilir mi böyle bir şey? Çünkü siz etik ilkeleri gereği o makaleyi yayınladığınızda altın not düşüyorsunuz. Bu çalışma lisansüstü tezlerden üretilmiştir şeklinde yazıyorsunuz ya da geliştirilmiş şeklinde yazıyorsunuz. Şimdi tabii ki geliştirilmiştir, üretilmiştir kavramlarını doğru algılamak gerekiyor. Geliştirilmiş, üretilmiştir derken ben yüksek lisans ve doktora tezimi makale formatını indirgedim ve bunu yayınlamaya çalışıyorum diyorsun. Bitti. Bu nedenle burada tezlerinizde özellikle yazdığınız her şey sizin karşınızda bir kanıt niteliğini taşıdığını asla unutmayın. Bu böyle çalışıyor bu sistem. Bu nedenle buradaki bütün ilkeleri, akademik bir rapor hazırlama ilkelerini birebir uymak zorundasınız. Bu kısa olmayan bir giriş cümlesinden sonra diyelim ki bir araştırmanın önemini nasıl yazacağız? Şimdi bir araştırmanın, akademik bir çalışmanın iki yönlü olduğunu daha önceki slaytlarda ve sunumlarda konuşmuştum. Şöyle ki bir akademik çalışmayı yaparken bu akademik çalışmanın dayandığı bir kuramsal bir yanı vardır. Biz onu teorik yan diyoruz. Teorik çerçeve ya da bunu kuramsal çerçeve diyebilirsiniz. Bu bir. Bir de neyiniz var akademik çalışmalarda? Veri kümeniz vardır. Veri toplarsınız. Bu veriler tek başına ne kadar kaliteli olursa olsun işe yaramaz. Bu verilerin bilimsel bir değeri olabilmesi için ne yapmanız gerekiyor? Alandaki teorilerle bunları kıyaslayıp bunlarla ilgili açıklamalar sunmanız gerekiyor. İşte o zaman işe yarayacaktır.
Öyleyse burada bir durumu açıklamak zorundayız. Biz araştırmanın önemi derken ne yapmak istiyoruz? Elde ettiğiniz bu çalışmalar iki alana katkı sağlayabilir. Birincisi teorik alanı katkı sağlayabilir. Bir de nedir buradaki verinin karşılığı? Uygulama alanını katkı sağlayabilir. Bu bizi neyi gösteriyor? O zaman madem ki bizim araştırmamızın sonuçları teorik ve uygulama alana katkı sağlıyorsa, bu tür alanlara yenilik getiriyorsa biz araştırmamızın önemini belirtirken ne yapmamız gerekiyor? Hangi teoriye ne kadar katkı sağladığını ve hangi uygulamadaki problemi nasıl çözdüğünü açıklamamız gerekiyor. Araştırmanın önemini bu şekilde ifade edebilirsiniz. Peki diğer taraftan baktığımız zaman bu tür bir şeyin avantajı nedir? Bu önemli bizim için. Araştırmanın önemi başka araştırmacılara da bir ipucu sağlar. Ben diyelim ki sizin araştırmanın önemini okuduğumda evet hakikaten bu araştırma çok önemliymiş. Benim göremediğimi bak bu araştırmacı görmüş derim. Ve senin göremediğini de ben görürüm ama senden bir faydam olmuş olur. Konuyu dikkatimi çekmiş oluyorsun. Orada araştırmanın önemini işaretlediğin için. Ve o konu üzerinde özel araştırma alanları, özel değişkenler varsa bunları belirlerim ve araştırmamı onun üzerine yürütürüm. Bu nedenle bakın sevgili arkadaşlar, bir formata uymak bu kadar önemli ve hassas bir konudur. Bir ülkede bir araştırma kültürü, araştırmacı kültürü geliştirmek istiyorsak tabii ki özellikle bilimsel raporların doğasına uygun olarak, öncelikli olarak formata uygun olması, yazılması gerekiyor. Peki araştırmanın önemini nasıl ifade edeceğiz? Şimdi bunları bakın sırasıyla burada sizlerle paylaşacağım. Ne olması gerektiğini size burada ifade ettim. Ne olacak araştırma önemi? Yaptığınız çalışmanın alandaki teoriye ne kadar katkısı olduğunu, diğer taraftan da uygulamada eğer bir problemi çözüyorsa, yaptığınız araştırmanın sonuçları uygulama alanında pratik çözümler üretebiliyorsa bunları söyleyeceksiniz. Başka bir şey yok. Yani ben şöyle diyebilirim. Araştırmanın önemi aslında sizi tam anlamıyla markalaştıracak bir şeydir. Ne demek markalaştırması? Siz araştırmanın önemini anlatırken bu çalışmanın ne kadar orijinal olup olmadığını göstermek zorundasınız bir başka deyişle. Veya orijinal değilse, çalışma bir model uygulamaysa bu modeli burada gösteriyorsunuz. Ne kadar önemli senin çalışman. Kastettiğimiz şey budur. Şimdi sırasıyla bakalım. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu öğrenelim biz. Araştırmanın önemini araştırma konu bağlamında yazmamanız gerekiyor. Çünkü araştırma konusu çok geniş bir alana dağılmış durumdadır. Öyleyse neye dikkat edeceğim ben? Problem cümleme göre yazacağım bunu.
Bu bir bakın bizim açısından bir ipucudur. Yani problem cümlemdeki değişkenler benim araştırmamın alan önemini göstermem için birer göstergedir. Birer danışma noktalarıdır benim için, referans noktalarıdır. Öyleyse araştırmanın önemini yazarken nereye bakacaksınız? Problem cümlenizdeki değişkenlere bakacaksınız. Ve problem cümlenizdeki değişkenlerden yola çıkarak problem cümlenizin önemini açıklayacaksınız. Araştırma konunuzun önemini değil. Öyleyse gözünüz kulağınız nerede olacak hep? Problem cümlenizde olacak. Dikkat eder misiniz? Amaç yazacağım, problem cümlen olacak. Onu aşamazsın diyorum. Önem yazacağım, problem cümlene gidiyorsun. Ne demiştim problem cümlesini? Şimdi bakın taşlar yerine oturuyor olması lazım. Problem cümleleri bize akademik araştırmamızda birer kavramsal yol haritası oluşturur ve biz o problem cümlesinin dışına çıkamayız. Çıktığımız zaman zaten elde ettiğimiz sonuçlar ve bulgular o problem cümlesine ait olmaz. Başka bir problem cümlesine ait olur. Bu bir. İkincisi, dikkatinizi çekeceğim bir diğer konu. Araştırmanın önemini yazarken amacın tekrar etmeyeceksiniz. Genelde bunları size ben yazıyorum. Neden böyle yazıyorum? Çünkü tezlerde görülen durum bu. Amacın tekrarı olmayacak. Yani araştırmanın önemini kalkıp da araştırmanın amacını yine yazmayacaksınız. Bir diğer önemli konu, araştırmayı konu olan durumun öneminden söz edilmemesi gerekiyor. Durumdan bahsetmiyoruz yani. Biz direkt olarak nelerden bahsedeceksiniz? Değişkenlerden bahsedeceğiz. Burada konu olan derken araştırma konusundan söz etmeyin diyorum bir başka deyişle. Bu aynı şey. Yani araştırma konusu değil. Bize ne lazım? Araştırma problemi lazım. Yani doğrudan ilgimizi, dikkatimizi bir araştırmada sürekli olarak araştırma problemine vermemiz gerekiyor. Araştırma konusu değil. Yine dördüncü bir özellik, araştırmanın önemini yazılırken problemin tekrarı olmayacak. Ve üstelik araştırmanın önemini yazarken problem cümlesi olarak yazmayacağız. Düz cümle olarak yazacağız. Bu önemli. Aynen araştırmanın amacını yazarken problem cümlesi formatında yazmayacağımız gibi. Gerek araştırmanın amacı gerekse araştırmanın önemini yazarken bunlar düz cümle şeklinde kurgulanması gerekiyor. Yani soru işareti problem cümlesi koyarsak ne olur? Olmaz ya. Teknik olarak okunabilirliğini zayıflatırsınız ve üstelik ne dediğiniz anlaşılmaz. Benim size önerim, özellikle bunları konuşurken üzerine durduğum konu şudur. Siz bir araştırma önerisi hazırladığınızda ve bunu bir rapor haline getirdiğiniz zaman oradaki söylemek istediğiniz her şeyi Benim tek başıma okuyacağımı bilmeniz gerekiyor. Ben onu okurken siz benim yanımda olmayacaksınız. Veya hazırlamış olduğunuz raporu okurlarken siz orada olmayacaksınız. Ve dolayısıyla o raporu okuduğumda seni hatırlamadan okumalıyım ben. İyi veya kötü diyelim. Hatırlamamalıyım. Orada her şey net olmalı. Bu nedenle burada mesela araştırmanın önemi soru cümlesiyle bitmeyecek. Araştırmanın amacı soru cümlesi olarak ifade edilmeyecek. Soru cümlesi sadece nerede kullanabilirsiniz? Araştırmanın probleminde kullanabilirsiniz. Bu bir. Ve tabii ki araştırmanın sonuçlarını öneriler şeklinde yazmayacaksınız. Yani genelde şu yapılıyor mesela. Yaptığın araştırma, elde ettiğim sonuçlar gibi. Alana şu katkı sağlayacak diyorsunuz ya, işte başka araştırmacılara da yeni fırsatlar sunacak demenin bir anlamı ve mantığı yoktur. Araştırmanın önemi konusunda bunları yer vermiyorsunuz. Bunları değinmiyorsunuz. Öyleyse bakın anahtar sözcük ne? Anahtar sözcük şu. Akademik çalışmalar ilk başta baktığımızda bir bütün bir bağlam üzerinde yürüyor gibi görünür. Oysa ki bu bütün olarak gördüğümüz şeyler nelerdir? İlk başta bütün olarak gördüğümüz bu yapıların aralarında daha ayrıntılı incelediğimizde kopukluklar olduğunu görürsünüz. Biz bu kopuklukları problem cümlesi olarak seçeriz. Ve bu problem cümlesini seçtiğimizde ve bu uygulamayı yaparız. Ve uygulamayı yaptıktan sonra arkadaşlar ne olur? Buradaki problemi çözmüş olursun ve burada gerçek bir bütünlük elde etmiş olursun. İşte kısacası araştırmanın önemini anlatırken burası senin alanın olsun, çalışma alanı. Alandaki hangi boşluğu doldurdu? Çünkü sen problem cümlesini bu alandan seçtin. Bu alandaki hangi boşluğu doldurdu? Bunu ifade etmen gerekiyor. Hangi boşluğu dolduracak? Bunu ifade etmen gerekiyor. İşte araştırmanın öneminden kastedilen şey budur. Peki gelelim bununla ilgili bir uygulamam var. Neymiş bakalım şimdi. Bakın gene sırasıyla bunlar birbirleriyle çelişki olmasın diye bunu ifade ettim. Neymiş araştırma konum benim burada? Dikkat edin. Fen bilimleri dersinde akademik başarı benim araştırma konum bu. Bu tabii ki benim bu anlattıklarım bakın içselleştirebilmeniz için bundan önceki videolara göz atmış olmanız gerekiyor. Sadece bunu izliyor olmanız şu anda size bazı soruların yanıtlarını vermekte zorlanacaktır. Mesela akademik niye fen bu benim problem cümlem, araştırma konumda problem cümlem değil. Çünkü çok genel bir kavram. Bu akademik başarı sebep olan birçok nedenler, değişkenler var biliyorsunuz. Ve konum bu. Ne söyledik birinci konu? Özellikle araştırma önemini bakarken ne yapmamız gerekiyor? Konuyu Araştırmanın önemini ifade ederken kullanmayacağız. Peki konuyu belirlerken neleri kullanabiliriz tabii ki? Bağımlı değişkenleri dikkate alman yeterlidir. Yani bağımsız değişkenleri dikkate alman gerekmiyor. Araştırmanın konusunu bu şekilde ifade etmen yeterli. Çünkü dikkatimi benim çekmesi için yeter. Problem cümleye bakalım. Problem cümlende bakın neler var. Hem bağımlı hem bağımsız değişkenlerim var. Araştırmanın amacını da yazdım. Çalışmanın genel amacı dedim. Tutum, akademik başarı, bunları biliyorum. Şimdi ne yapacağım? Araştırmanın önemini problem cümlesi olarak buraya da yazmam gerekiyor. Bu da önemli bakın. Şimdi araştırmayı nereye odaklayacağım ben? Problem cümleme odaklayacağım. Araştırmanın önemini problem cümlesi olarak yazmayacağım. Yani araştırmanın önemini yazarken şuraya dönmem gerekiyor arkadaşlar. Burada olacağım. Alt amaçlardan da faydalanabilirsiniz. Önemli değil. Ama ne kadar çok genişletirseniz araştırmanın önemini yazmakta o kadar zorlanırsınız. Size önerim, naçizane önerim, problem cümlesine yönelmeniz. Ama asla araştırma konusuna dayalı bir araştırmanın önemi yazamazsınız. Bak şöyle diyelim. Ne demişim? Nokta nokta uzun bir hikaye. Ne yaptık şimdi? Hikayeyi anlattım. Referanslar veriyorum. Dedim ki duygusal davranış girişlerine olan tutumun öğrencilerin sosyal iletişim becerileri alanında olduğu kadar akademik alandaki başarısı için oldukça önemli olduğu ifade edilmiştir. Bilikum söylemiş, Bloom söylemiş. Varsayımsal. Yukarıda incelediğimiz literatür bağlamında, burada artık var ya, buraya gelene kadar bir sürü literatür incelemişim zaten ben. İncelediğimiz literatür bağlamında da görüldüğü gibi ülkemizde yapılan çalışmalar öğrencilerin fen bilimleri alanındaki akademik başarıları ve öğretmenin derste kullandığı yöntem ve teknikler, veli desteği gibi konuları yoğunlaşmıştır. Değişkenlerle ilgilidir. Nokta. Dikkat edin. Bu önce ne yaptım? Bakın burada yapılan çalışmaları verdim tekrar. Alanı gösteriyorum. Bu böyledir. Akademik çalışma elde edilen sonuçları tam böyle amiyane bir tavırla söylemek gerekirse birinin gözüne sokmaktır yani. Bak bunlar yapılmış zaten diyebilmelisin. Devam ediyorum. Buna karşın öğrencilerin fen bilimleri dersinin tutumlarıyla akademik başarılar arasındaki ilişkileri inceleyen çalışmaya rastlanmamıştır dedim. İşte bakın vurucu cümlem bu.
Vurucu cümlem bu. Ya da ne diyebilirim? Bu tür çalışmaların sayıları oldukça azdır da diyebilirim. Vurucu cümlem bu. Ne oldu şimdi? Benim aslında araştırmanın önemi buradan başlıyor. Buradan kaynaklanıyor. Bunu buraya koymanız gerekiyor. Ve bu cümleyi ifade ettikten sonra devam edelim. Bu araştırmanın önemi aslında bu sevgili arkadaşlar ayrı bir paragraf olarak başlamalıydı. Dikkatimden kaçmış. Bu araştırmanın önemi öğrencilerin fen bilimleri dersine karşı tutumlarının akademik başarılarının etkisini incelemekten kaynaklanıyordur. Var mı problem? Net. Varsa tartışılacak konu burada tartışabiliriz. Bak net. Elde edilen sonuçlar akademik başarı tutum değişkeniyle birlikte daha objektif değerlendirmesine imkan verecektir. Bitti. Bu da benim ilave ettiğim bir şey. Etmesem olur mu? Olurdu ama bakın yani biraz da ne yapmak gerekiyor yazdığınız çalışmaları süslemeniz gerekiyor. Bu neyinizi gösterir sizin tabii ki bu tür yazım şekli. Entelektüel zenginliğinizi gösterir. Bunu gösterebilmek için de bu ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. Böylelikle arkadaşlar araştırmanın önemiyle ilgili sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Neymiş efendim araştırmanın önemi? Yaptığınız çalışmanın alanınızdaki hangi boşluğu doldurduğu net olarak ifade etmeniz gerekiyor. Ve ayrı başlıklar halinde bunları organize etmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde bir rapor hazırladığınızda tabii ki sizin için okunduğunda bunlar okunabilir olur ve yaptığınız işi net olarak tanımlayabilmiş olursunuz. Ve çalışmanızda problem olmadan sürdürme şansı elde edersiniz. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda araştırmanın sayıltıları ve sınırlılıkları konusunu sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.